Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karrie'nin yeni kostümü bize kaça patlar ve buradan yıldız üyeliği beleşe alabilir miyiz? Bunları göstereceğim. Daha sonra e, burada bir bug var. Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl hani olacağını size göstereceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Buradan yıldız üyeliği ucuza alabilir miyiz? Yıldız üyelik kartını alabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl mı? Ee, bakın deneme kartı var. Belki benim tahminim on tane çevirseniz şuradan, bir tane de buradan çevirseniz iki yüz on üçe. Bunu bir deneyelim. Şurayı e, iki yüz on üç ile burayı altmış falan yaparsanız, altmış, e, altmış civarı yaparsanız yetecektir. Yani iki yüz on üç elmasa yıldız üyelik kartı alabilirsiniz. E peki abi yemedi. Yemediyse abi, yemezse yani biraz daha takviyelemeniz gerekir en fazla. Ama benim tahminim iki yüz on üçe falan denk gelir diye düşünüyorum. Niye? Şu an bakın benim yirmi günlük sürprizden her gün alacağım. otuz tane daha gelecek. Buraya elli olacak burası. E buradan da dediğim gibi alırsanız bir de görevi var. Birazdan göstereceğim. O görev geldiğinde çok rahat ulaşırsınız bu sayıya. Kostüm için zaten mecbur bu şekilde çevirmeniz lazım. Kostüm için de şöyle yapabilirsiniz. Yıldız üyelik alıp e, günlük burayı çevirip her gün on kere işte otuz kere çevirirsiniz. Abi yüzde elli indirimden bayağı ucuza gelir. Geri kalanı da direkt yapıştırırsın. Allah ne verdiyse çıkartana kadar gidersin. O şekilde de yapabilirsin. Yani artık orası sana kalmış. Ha, şunu da söyleyeyim. Burada mağazadaki yıldız üyelik kartı var ya. Bende yıldız üyelik var. Bu kartı aldım. Ben ne olacak? Eğer sen bu ay yıldız üyelik aldıysan bu kart sana bir dahaki ayın kostümünü ve yıldız üyeliğini vermesi lazım. Öyle diyebiliyorum. Sıkıntı olmaması lazım. E çünkü açıklamasında öyle yazıyorduk. Bir dahaki ayın kostümünü ve şeyini veriyor diye. Tamam, buraları anlattık. Şimdi çevirme işine geçelim ve görevine geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çevirmeye başlıyorum arkadaşlar. Onludan başlayalım. Eğer iki yüz elmas harcarsak ortalama hangi ödüller çıkıyor? Burada kostüm de çıkabilir. sekizli verdi. Tırt bir şey verdi. Altılı. Abi çok tırt veriyor. Sıkıntı. Bakayım kaç tane verecek. iki yüz tane çevirmemde iki yüz elmaslıkta. Bak yıldız üyelik deneme kartı da verdi. Yıldız üyelik almadan da günlük gidebilirsiniz abi. yirmi altı tane rozet daha verdi. E bir de tekli atalım. Hani bunun şeyi için.
Şöyle tekli atalım abi. Tamam. iki yüz on üç elmasa elli iki oldu. Bir ay daha gelecek. Bana seksen iki tane olacak. Ee, seksen iki. Yani olur. Görevle birlikte gerçekten bu fiyata yıldız üyelik alabilirsiniz. Senin belki şansın yüksektir. Daha güzel çıkar. Burası e, şey de olur. Hatta bak onlu çevirdik diye buradan da veriyor. Burayı da unuttuk. Evet. Şu an bu kadar rozet bize yıldız üyelik aldırıyor. Yani sen iki yüz on üç elmasa yıldız üyelik alabilirsin kral. Alabilirsin. No problem. yetmiş beş yeterli. Zaten otuz tane gelecek. Hatta ekstra bir ürün alabiliyor muyuz? Ona bakalım. Ekstra bir halt alamıyoruz maalesef. Ekstra bir haltı yok arkadaşlar. Sadece yıldız üyeliği alabiliyoruz. Zaten doğru düzgün bir şey de yok burada abi. Nadir parça alırsın. Başka da bir şey alamazsın kral. Tamam mı? Bu şekilde bir tane de görev var. Onu göstereceğim. Tamam. Biz çevirmemize devam edelim. Kostüm kaça patlıyor ona bakalım. Abi şöyle. Hani burada şöyle bir de şansınız var arkadaşlar. Belki kostüm çıkacak. Sen yıldız üyelik almaya çalışırken belki Karrie'nin yıllık yıldız üyelik kostümünü alacaksın. Ha burada şöyle bir şey daha var. Onu da söyleyeyim. Günlük tekli tekli çevirerek de yıldız üyelik alabilirsin. Yani onu da düşün. Onu da göz önünde bulundur. Abi ekstra dokuz indirim. Tamam bas. Bas kral. Sıkıntı yok. Ee, çıkıyor. Güzel. Rozet versin abi. Kaça patladığında görelim. Ortalama maliyetin. üç bin sekiz yüz elli elmasım vardı. Tamam. kırk dört tane güzel. Şunları alalım abi. Kaç oldu? iki yüze anca gelebildik. Oğlum aslında pahalıya geliyor. Yani bir epik kostüm fiyatına geliyor. Gerçi bu kostümü epik kostümden daha değerli sayıyor. Ama yine de girmeyebilirsiniz. Yani bari Karrie'yi atsa. Evet elli dört tane verdi. Ulan. Çok gitti ha. Ee, basalım abi. Ne yapalım? Bas bakayım. Ben yıldız üyeliği de buradan alırım zaten ya. Ben büyük ihtimalle buradan alacağım yıldız üyeliği de. otuz gün boyunca otuz tane rozet daha verecek ya. Bir de görev var. Birazdan göstereceğim. O görev geldiğinde rahat alırım diye düşünüyorum. Bas abi. Ulan çok pahalıya patladı be. Yani gerçekten bu elmasa bu ben olsam almam yani şahsen. O, yani çok pahalıya geliyor gerçekten.
Daha da hiç. Çok az çıkıyor. kırk iki tane. E bir daha basacağız mecbur. Abi ortalama bin altı yüz elmas gitti şu anda. bin altı yüz elmas gitti abi. Anca alabildik bin altı yüz elmasa. Daha buradan da verecek mi bakalım. İyi çıktı ama. Bas sekizli. Güzel geldi, güzel. Güzel geldi. Evet, bin altı yüz elmas civarı bir maliyetle aldım ben. E tabi siz yıldız üyeliği de ben buradan alacağım için. Ulan yıldız üyeliği de buradan alacağım. Ama onu nasıl alacağımı şimdi göstereceğim. Tamam. Şu an kostüme yetiyor. Yıldız üyeliği de ben şöyle alacağım. Ee, buranın her gün indirimini bekleyeceğim abi. Şuranın yüzde elli indirimi hala verecektir. Her gün günlük. Onu bekleyeceğim. Zaten bana bir sürü yıldız üyelik deneme kartı verdi ya. Onlarla da e, deneye deneye gideceğim abi. Yani yıldız üyeliğim olsun diye onları deneyerek gideceğim abi. Bu şekilde buradan da bir tane yıldız üyelik alacağım. Benimki daha ucuza gelecektir. Yani yüz, yüz elli elmasa falan alırım. Çünkü görevini göstereceğim. Bir de şey işte e, dediğim gibi her gün günlük sürpriz alacağız ya arkadaşlar şuradan. Minimum otuz tane de buradan alacaksınız. O yüzden o şekilde alacağım. Şuradan Karrie'nin kostümünü al. Şimdi burada bir bug oluşmuş sanırım. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyle takas edemiyoruz. Gördüğün gibi hiçbir şey alamıyoruz. Korkmanıza gerek yok. Siz yine dediğim şekilde yapabilirsiniz. Sakin olun. Birkaç güne bu bug düzelecektir. Ben bunu gerekli yerlere bildireceğim. Bir iki gün içinde düzelecek. Sıkıntı yok. Siz günlük çevirmenizi yapın muhakkak. Yalnız bütün elması bir anda basmayın. Hani günlük indirimli bunu çevirmeye devam edin. Yine buradan almaya devam edin. Bu şekilde devam edin. Dediğim gibi bir iki gün içinde düzelecek. Düzeldiğinde zaten Instagram'da paylaşacağım. Şu şekilde bir etkinlik gelecek arkadaşlar. Oyuna giriş yap. Bir tane ışık diski rozeti kazan etkinliği. Test sunucusunda bir ay gözüküyor etkinlik süresi. Muhtemelen orijinal sunucuya üç dört gün içinde gelecektir. Veya da işte on gün sonra da gelebilir ama e, kısa bir süre sonra gelecektir. Benim tahminim bir hafta içinde orijinal sunucuya bu etkinlik gelecektir. Her oyuna giriş yaptığınızda ekstra buradan da disk alabileceksiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yarın çok güzel bir video gelecek. Yeni şeyler geliyor. Bunların detaylarından bahsedeceğim. Bu etkinlikte dahil. Bir de inanılmaz beklenen bir şey artık geliyor. Gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.